Başlığımız yazılımcılara kötü haber, kod yazan yapay zeka. Öncelikle sunumda nelerden bahsedeceğim ufakça bir anlatayım. Ve beraberinde de kendimden de bahsedeyim. Adım Vatanay. Bugün sizlerle yapay zeka uygulamalarını konuşmak için buradayım. Bir senedir Teknasyon'da çalışıyorum. Geçtiğimiz sene TechDay'de tam henüz yeni başlamıştım Teknasyon'da çalışmaya. O yüzden bugün biraz heyecanlıyım çünkü geçtiğimiz sene de çok iyi geçmişti etkinlik. 15 seneye yakın süredir sektörde çalışıyorum. Bu süre zarfında tasarım, yazılım gibi alanlarda görev aldım. VCD mezunuyum, eğitimim o anlamda ama yazılım tarafı beni daha çok cezbetti açıkçası. Bu sunumda biraz söyleşi tarzında olacağı için, biraz da böyle akademik araştırmaları içereceği için keyifli ve dinlenilebilir olacağını düşünüyorum. Sol taraftaki başlıklarda gördüğünüz gibi ilk olarak işte temel hatlarıyla yapay zeka nedir, nasıl çalışır? Çok böyle can sıkmadan, çok uzatmadan anlatacağım. Sonrasında zaten direkt olarak konuya girip işte hakikaten yazılımcıların işini elinden alacak mı, almayacak mı? Bundan bahsedeceğim. Sonraki kısımda ise işte spesifik teknolojiler ve gündemdekilerden biraz işte bu konuyla alakalı yapılan Türkiye'de veya yurt dışında yapılan araştırmalardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Temel hatlarıyla yapay zeka nedir bir ona bakalım. Aslında bilgisayar teknolojilerini ve veri kümelerini birleştirerek problem çözmemizi sağlayan bir araç bu. Birçoğumuz zaten kullanıyoruz bir şekilde. Yapay zeka ile birlikte makine ve derin öğrenme terimlerini de çok sık duyuyoruz, çok sık konuşuyoruz. Çünkü bu disiplinleri de kullanarak girdilere dayalı tahmin ve sınıflandırmalar hazırlıyor bize. Günlük hayatımızda bir süredir aslında var. Birçoğumuz da belki farkında bile olmayabilir bunun. Örneğin işte harita uygulamaları gideceğimiz lokasyonu kısa, trafiksiz, ücretsiz falan seçebiliyor şu an için. Yine bunun yanı sıra bunu gerçi Captcha ile de yaptı Google ama işte bina numaraları, sokak isimleri gibi tabelaları da okuyarak daha böyle nokta atışı rotalar oluşturabiliyorlar. Yani uydu teknoloji dışında aslında Google'ın sahada çektiği fotoğrafların tanımlanması da bunu kapsıyor diyebiliriz görüntü işlemi açısından. Bir diğer yine örnek görüntü işlemi belki yüz tanıma sistemlerinden bahsedebiliriz ki artık telefonlarımızda da fazlasıyla var. Karanlık ortamlarda uykudan uyandığımızda yüzümüz şişken dahi hatta pandemide maskeyle işte kimi zaman gözlükle bizi tanıyabiliyor cep telefonları ve bu hakikaten çok iyi çalışıyor. Bunun yanı sıra Instagram'daki birçok filtre de aslında örnek gösterilebilir. O tarafta da bayağı bu işle uğraşan filtreler var, geliştiriciler var. Devlet tarafına bakacak olursak havalimanlarında, havaalanlarında, stadyumlarda veya herhangi bir devlet tesislerinde de bu yapı gözetim ve güvenlik açısından kullanılıyor görüntü işleme kameralarla. Sol taraftaki örnekte ChatGPT'den şunu istedim. 5 yaşında birine React.js'i anlatmasını istedim aslında. O da burada bir metafor kullandı. İşte bunu büyük bir Lego setine benzetti aslında oynadığımız ve buradaki her bir blok farklı şekilde, farklı renklerde, farklı sıralarda bir araya gelerek işte evleri, arabaları veya işte robotları oluşturabiliyor. Bu Lego blokları sayesinde biz web sayfası yapıyoruz. Dediğim gibi bunların her birinin renginin, şeklinin farklı olması ise bu web sayfasını özgün hale getiriyor. Yani sınırsız bir kombinasyon var orada. Bunları da aslında işte yapının component sistemine benzetiyor bir yerde. Buradaki Legoların da her biri aslında butonlar, işte resimler, yazı alanları gibi, input alanları gibi yerler olarak anlatılabilir. Bu şekilde anlatıyor ve inanın satın alıp izleyebileceğiniz ya da YouTube'dan ücretsiz olarak bulabileceğiniz birçok videodan veya tutorial'dan daha anlaşılır ve daha böyle hızlı öğrenebileceğiniz bir metin döküyor size. Kesinlikle öneririm. Bir teknoloji öğrenecekseniz, yeni bir şey kullanacaksanız ChatGPT'ye danışabilirsiniz. Şimdi ana konuya gelelim. İşte işimizi elimizden alacak mı? Bu bayağı popüler bir konu. Bayağı da konuşuluyor. Çok fazla yazı okudum ben de bununla alakalı. Bununla alakalı yabancı içerikler, yerli içerikler de izledim, takip ettim. Herkes aslında farklı düşünüyor burada. Kimse hemfikir değil. Onu söyleyeyim en başında. Ama ben bu sunumda normalde en son söylenmesi gereken şeyleri en başta söyleyeceğim bu slaytla birlikte. Yapay zeka mesleğimizi elimizden alacak mı? Ya henüz değil ama elbet bir gün alacak. Görünen o. En azından bizim sektörde, şimdi bu paragraf dahilinde en azından sektör bazında konuşalım. Yazılım sektöründe ya da işte tasarım diyelim. Bütün bu taraftaki süreci varsayalım. Bu alanda ihtiyaç duyulan insan kaynakları azalacak. Çünkü bir kısmını bu iş yükünün yapay zeka üstleniyor olacak. Neden? Hem daha maliyetsiz, daha hızlı, hata payı daha düşük. Biraz daha zor yönetmesi belki ama insan inanın daha zordur yani. Hal böyle olunca yazılım sektöründe bir iş sorunu aşikar uzun vadede. Bununla alakalı Oxford'un yaptığı bir araştırmada ABD'nin iş hayatının %47'si 2030'a kadar otomatize olacak deniyor. Tabii burada otomatizeden kastı sadece yapay zeka değil, beraberinde de otomasyon sistemleri var ki o da çok eski bir teknoloji değil zaten. Otomasyon da yakın diyebileceğimiz bir zaman diliminde hayatımıza girdi. Ama buradaki vurgu şu, %47, bütün iş gücünün %47'si. Bu bayağı bir insan demek yani. Hal böyle olunca bence yazılımcılardan önce endişe etmesi gereken işte müzisyenler olsun, ressamlar olsun, herhangi çizerler olsun, işte hekimler, çiftçiler veya yüzlerce buna benzer meslek kolu da endişe etmeli. Sadece yazılımcılar değil ki, hatta bence yazılımcılar burada biraz daha güvenli bölgede. Yani özetiyle aslında burada bir risk varsa bu riski bütün meslek kolları için geçerli bu risk. Sadece yazılımcılar için değil. Buradan bir referans vermek istiyorum. Hakan Bey, Hakan var. Hakan Bey, Hakan Saraç Hoca İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi'nde bununla alakalı bir makalesi var. Benim çok ilgimi çekti. Aslında yani makale yazarken birkaç kişi yazıyorlar. Dertleri birazcık böyle işte hem otomasyon tarafı, işte hem bu yapay zeka, yeni teknolojilerle alakalı böyle bir araştırma yapmak ve birçok global kaynağı derlemek. Hakan Hoca diyor ki yapay zeka ile otomatize olan meslekler beraberinde de yeni ihtiyaçlar doğuracaktır diyor. Yani burada aslında evet belli bir meslek kolları belki ölecek ya da işte onları yapay zeka devralacak. Ama beraberinde de işte bununla alakalı farklı meslek kolları, bunu denetleyen, bunu yöneten meslek kolları oluşacak. Ki biliyorsunuz otomasyonda da oldu bu. Yani otomasyon da daha önce bahsettiğim gibi yakın zamanda tecrübe ettiğimiz bir konu. Üretimde otomasyon beraberinde işsizlik mi <clears throat> getirecek yoksa istihdam mı getirecek? Yine bu konuda bayağı bir araştırma mevcut. Bahsettiğim makale benim, burada referans vereceğim. Temmuz ayında, geçtiğimiz sene Temmuz ayında İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yayınlanmış The Rise of the Automation isimli bir makale. Yine Hakan Hoca'nın notlarından devam edeceğim. Burada diyor ki teknolojik gelişmelerle birlikte gelişen işsizlik aslında yeni koşullara uyum sağlayamamanın bir sonucu. Yani burada aslında değişikliğe kapalı veya muhafazakar davranmak diyebiliriz. Değişimle birlikte yeni yetkinlikler ortaya çıkıyor. Eğitim sistemi de buradaki yeni insan kaynaklarının hazırlanmasını sağlıyor. Bu geçişteki gereksinimleri yerine getiremeyen şirketler veya ülkeler ise işsizlikle yüzleşmek zorunda kalıyorlar, diyor Hakan Hoca. Yine ilgili makaleye göre <clears throat> buradaki araçlar ucuzluyorlar ve daha kolay ulaşılabilir hale geliyor. Ucuzlaması tabii kime yarıyor? Belki böyle freelancer çalışan, tek başına çalışan software developerlara ya da designerlara daha çok yarıyor bence bu. Şirketlere de yarıyor tabii beraberinde. Ve işte yeni endüstriler, yeni meslekler oluşuyor. Burada akımı yakalayan ivmeleniyor, yakalayamayan da çok geride kalıyor. Fark gittikçe açılıyor aralarındaki. Dolayısıyla bu aşamada şirketlerin ve devletlerin rüzgarı arkasına alması gerekiyor. Otomasyonda olduğu gibi yapay zekada da insan kaynakları gelecekte ihtiyaç duyabilecekleri skill set'e göre seçim yapmalılar. Halihazırda çalışanların da eğitimle, tabii ki onları işten çıkarmayacaklar, eğitimle buraya yetiştirmeye çalışacaklar. Bir şekilde sync edecekler diyelim. Bu aşamada ileride neyi görebiliriz? Benim absürt örnek olarak aklıma gelen C-level bir işi yapan bir yapay zeka olabilir. Veya tam tersi yapay zekayı biraz daha böyle iyi kullanabilecek prompt engineer'ların işe alınması olabilir. Böyle iki tane ayrı meslek kolu doğabilir baktığımızda. Burada ciddi zarar gören sektörlerden birisi de görsel sektörlerde bahsettiğim. Fotoğrafçılıkta motivasyon nedir bilirsiniz. Kompozisyon, işte ışığın doğru kullanılması, doğru zaman, doğru yer derler. İşte iyi ekipman belki gibi şeyler vardı şey olarak, motivasyon olarak. Ama şimdi yapay zeka Bunları cover eder hale geldi. Yapay zeka ile çok gerçekçi fotoğraflar üretebiliyoruz, hazırlayabiliyoruz ve bunu saniyeler içerisinde yapıyoruz ve çok ucuz bu hakikaten. Hal böyle olunca işte stok fotoğraflar birazcık kullanılmaz hale gelecekler. Bu işi yapan platformlar da yavaş yavaş ya yok olacaklar muhtemelen, kepenk kapatacaklar ya da işte prompt helper'a dönüşecekler. Prompt helper dediğimizde bu görmüşsünüzdür. Masonry Design, Pinterest gibi yapıyorlar işte bir görsel var, altında da onun promptu var, nasıl ürettiğini o promptu anlatıyor. Bu tip içeriklere dönüşecektir bence. Burada bahsedeceğim konu ise bu yapay zekanın hızlı gelişmesiyle alakalı olarak gelişen endişeler. ChatGPT, Google Bard ve diğer araç botlarının yüksek kullanımlara erişmesiyle birlikte yapay zeka bildiğiniz gibi hızlı gelişiyor. Bu gelişim de beraberinde endişeler doğuruyor. Öyle ki bunların 15.000 tanesi, 15.000'den fazla insan yapay zeka geliştiricinin frene basması için açık bir mektup yayınladılar. Bu mektup Future of the Light Institute'un web sayfasında yayınlandı. İmza atanlar arasında işte Elon Musk gibi, Steve Wozniak gibi, Andrew Yang gibi isimler de var. Belki görmüşsünüzdür bunu, bayağı gündem oldu bu konuda. Burada talepleri GPT-4'ün daha güçlü yapay zeka modelleri üzerinde çalışan tüm şirketlerin çalışmalarına belli bir süreli ara vermesi. Bu sürenin 6 ay olduğunu söylüyorlar. Sebep olarak ise insan ile rekabet zekasına sahip modellerin toplum ve insanlık için riskler oluşturabilmesi söyleniyor. Meslekleri yok edilmesi, bakın cümleyi direkt okuyorum. Meslekleri yok edilmesi, robotik propaganda yayılması ve beraberinde insanlığın yok edilmesi gibi bir cümle var burada. Burada katılımcıların çizdiği çizgi şu. Diyorlar ki işte doğru kişiler bu süreçleri yönetmesi lazım. Öyle alelade birisi yönetmemeli. Bu iş sandığımızdan daha ciddi diyorlar. Bu konu çokça konuşuldu. O yüzden çok fazla detayına inmeyeceğim ama benim burada nacizane yorumum bu imzaların altında yatan temel sebeplerin birçoğu aslında finansal konular ve bazı şirketlerin geri kalmışlığı diyelim. Sektörü yakalayamaması. Fark ettiyseniz iki slide arasında imza sayısı 15.000 arttı. Bunların ekran görüntüsünü almam arasında 2 gün falan var. Yani o kadar popüler şu an. Belki şimdi 40.000 olmuştur. Beraberinde de imza atanlar arasında fake, böyle artık gerçekçi olmayan, sırf eğlence amaçlı yapılan imzalar da var. Bir de böyle bir tweet var. Bu da aslında biraz ortalığı karıştırıyor. GPT-5'in eğitimini bu aralıkta tamamlanması planlandığı ve işte OpenAI'ın artık AGI'ye geçeceği, yani nedir o? Artificial General Intelligence'a geçeceği planlanıyormuş, söyleniyormuş, bu bir dedikodu. AGI nedir? AGI aslında bir yapay zekanın insanların veya diğer hayvanların gerçekleştirebileceği herhangi bir entelektüel görevi yerine getirebilmesi anlamına geliyor. Bunu öğrenebilmesi anlamına geliyor. Bir anlamda Terminator diyebiliriz aslında. Ama tabii popülist bir örnek oldu bu. AGI'ye ulaşan bir yapay zeka yetenekleri açısından bir insandan ayırt edilemez oluyor. Burada tabii işler hızlanıyor bizim için. Bu pozitif yanı. Angarya sıkıcı işlerden kurtuluyoruz. Bu mektubun altında Elon Musk'ın da imzasının olmasının bence temel sebebi, yine bu benim yorumum. AGI ile birlikte sosyal medyada çok fazla bot hesap oluşacak. Ekstra çok mantıklı, hatta birçok insandan daha mantıklı konuşan botlar sosyal medyayı devralacak. Bu da bir risk arz ediyor. Nedir bu? İşte dezenformasyon olacak, propaganda olacak gibi şeyler. Ben şahsen bunu da dert ettiklerini düşünüyorum açıkçası.
Yazılımcıların hayatına nasıl girdi? Aslında neredeyse ilk biz tanıştık diyebilirim. GitHub Copilot kullandık birçoğumuz biliyorsunuz. Deneme sürümü vardı, sonrasında alıp kullananlar da oldu. İşte bizim daha hızlı kod yazmamızı sağlayan, kodlarımızda küçük bize ipuçları sunan bir araç bu. OpenAI yine geliştirdi. Direkt olarak geliştirme yaptığımız ortamlar üzerinde çalışan bu araç yüksek oranda başarılı sonuçlar vererek bizlere hız kazandırdı. Nasıl çalışıyor? Çekirdeği yine OpenAI Codex var. Yine Generative Pre-trained Transformer, yani işte GPT diye kısalttığımız Codex modeli var. Sınırsız programlama dili öğreniyor. Sürekli öğrenmeye devam ediyor. Bunun dışında Microsoft ve Cambridge Üniversitesi'nin beraber hazırladığı biraz akademik bir tool olan DeepCoder var. Bu da aslında yine Copilot'a benzer ama şahsen GPT'nin ve Copilot'un hızına yetişebildiğini düşünmüyorum. Biraz emekler pozisyonunda diyebiliriz. Ek olarak Commit Assistant var. Bu Assassin's Creed, For Honor, Rainbow Six Division, Far Cry, Watch Dogs gibi oyunları yapan Ubisoft'un kendi ekibi için çıkardığı, sonrasında public yaptığı bir ürün. Bu da aslında bir reviewer diyebiliriz. Siz daha kod yazarken review yapıyor ve işte daha önce orada yazdığınız kodla alakalı bir hata yapılmışsa, tecrübe edilmişse bunu önden fark edip sizi uyarıyor. Herhangi bir PR oluşturmadan. Şimdi bununla alakalı bir tanıtım videosu var. Onu kısaca açacağım. Sonrasında devam edeceğiz.
Imagine collaborating with thousands of people in teams from all over the world, creating an average of 1 million code files per game that end up in massive code and data repositories. Sound daunting? Well, this level of complexity is necessary in creating any AAA game. Bugs and regressions can cause a massive slowdown to this complex workflow, so eliminating them as fast as possible has become a critical activity. It often absorbs up to 70% of development costs. Now, imagine being able to predict and prevent bugs and regressions before they become a problem. Welcome to Commit Assistant. Using the latest machine learning and big data techniques, we can analyze all past bugs and regressions and, for each, deduce a unique signature. When new code contributions are presented to our Commit Assistant, if any signature matches, it focuses in and estimates that this piece of code contains a bug. The Commit Assistant then raises an alarm, which is able to catch 6 bugs out of 10. There are still 30% of false alarms. However, as new bugs and regressions are added, our Commit Assistant creates new signatures, reinforcing our confidence in identifications while lowering the false alarm rate. The best part? Commit Assistant goes beyond simply exposing bugs. It applies reinforced learning techniques and extracts the most likely causes of a specific issue, then suggests programmer fixes and improvements for a speedy resolution. Overall, we estimate this will free up to 20% of programmers' time, allowing them to concentrate less on fixing bugs and focus on more important tasks, like creating the next amazing game features.
Burada anlatıldığı gibi aslında üzerinde çalıştığınız projelerde hataları tekrar tespit edip onlarla ilgili size öncesinde yorumlar üretiyor. Kulağa mantıklı gelse de Ubisoft tarafından sızan bilgilere göre buradaki modeli eğitmek ve kullanılan veri boyutu çok yüksek olduğu için, çok büyük olduğu için biraz maliyet sorunu yaratıyormuş. Bununla alakalı da hatta sanki ürünün birazcık böyle duraksadığını fark ettim araştırınca. Ama yine de aktif olarak bayağı kullanılan ve önerilen bir ürün. O yüzden bahsetmek istedim. Gelişen teknolojiyle birlikte yazılım geliştiricilerinde artık çok fazla yardımcı aracı var. Bunlardan birkaç tanesinden bahsettik. Bu sayede ne oldu işte? Daha hızlı, daha güvenli, daha okunabilir ve bir de çalışan kodlar yazmaya başladık. Yani kodlarımızı artık arkadaşlarımızdan önce yapay zeka ile test ediyoruz. Sonrasında işte belki diğer developerların testine maruz kalıyor. Hatta istersek yapay zeka ile bütün unit test kodlarında, end-to-end test kodlarında yazabiliyoruz. ChatGPT bunu sağlıyor şu an. AI araçları bizden sadece doğru promptları bekliyor burada. Bu yine bir metafor verecek olursak tiyatrodaki suflörlere benziyor bence. Yaptığımız iş kuliste bekleyip sahnedeki sanatçıya unuttuğu sözleri fısıldamak. Bu metaforu son dönemde çok sık duymaya başladığımız prompt engineering ile ilişkilendirebiliriz. Ki LinkedIn Jobs'ta da sık sık artık karşımıza çıkıyor bu iş tanımı. Sanıyorum ki yakın gelecekte ülkemizde de bol bol bu kaynak, insan kaynağı aranacaktır, alınacaktır. Benim burada vereceğim kıssadan ise genç arkadaşlarıma yazılım veya tasarım dünyasında henüz adım atmış kişilerin bu tarafa birazcık eğilmeleri ve bu işte prompt engineering tarafına biraz şans vermeleri yönünde. Yapay zekadan ne istediğini doğru anahtar kelimeleriyle anlatabiliyor olmanın şu an fark yarattığı günlerdeyiz. Yani çok iyi bir kod geliştiricisi olmanız okey, tabii ki çok değerli. Ancak buradaki yapay zekayı da çok iyi kullanabiliyor, abuse ediyor olmanız lazım. En azından kod tarafı için. Günümüzde yapay zeka geliştirme yaptırmak için bile teknik bir altyapıya zaten ihtiyaç duyuyoruz. Burada yazılım teknik bilgisinden ziyade işte ne var? Mimari tercihler, DevOps süreçleri, akışlar, diyagramlar. Bu işler için mühendisler hala çalışacaklar uzun bir süre daha. İşin görsel iletişim tasarım kısmında ise bambaşka gelişmeler gözüküyor. Ben 2008 yılında üniversite okurken bir oyun geliştirmiştim, bir startup yapmıştım. Düşük bütçemin büyük kısmını sunuculara mal edeceğimi, oralara harcayacağımı düşünmüştüm bu serüvende. Ancak işin gerçeği ne oldu? Karakter ve mekan tasarımcılarına çok yüksek harcamalar yaptım. Çünkü özgün karakter tasarımı almanız gerekiyor. Aksi halde zaten iyi bir avukat tutmanız gerekiyor davalardan sebep. Ancak şu an için bu karakter tasarımı, model tasarımı gibi işleri prompterlara yaptırabiliyorsunuz. İyi promptlarla hazırlayabiliyorsunuz.
GPT'ye yine dönecek olursak ki en popüler örnek, biz ChatGPT 3 ilk çıktığında şeytan icadı gibi bakılıyordu. Sonra işte 4 geldi artık biliyorsunuz. Arada bir 3.5 var. 4'le birlikte ne oldu? İşte API desteği geldi. Yaratıcı, daha edebi, daha görsel hale geldi. Size görsel vermiyor olsa bile bana Base 64 olarak şunu gönder dediğinizde Base 64'ü çevirip bu fotoğrafı size atıyor şu an. Haberiniz olsun. 3.5 tarafında ne vardı? 5 modelin 4'ü metin tanımlamaya bakıyordu. Bir modelde, pardon yanlış söyledim. 5 modelin 4'ünü metin tamamlamaya, bir modelde kod tamamlamaya harcıyorlardı, kullanıyorlardı. Yine yanılmıyorsam Mart ayında en son 3.5'un turbo versiyonu çıktı. Burada bir chart var. Yapay zeka ile alakalı zıplama yapan ülkelerin aslında kimler olduğunu burada görebiliyoruz. Burada 62 ülke var. Araştırma yapan Tortoise Media. Araştırmalara göre Türkiye, Katar ve Kolombiya'nın arasında 48. sırada yer alıyor. Burada bakılan kriterler ülkedeki yetkin bireyler, birey eğitimleri ya da altyapı, operasyonel ortam, R&D faaliyetleri, geliştirme faaliyetleri işte keza hükümet veya kamu yatırımları olarak belirtiliyor. Yatırım konusunda nispeten iyi bir ivmeye sahip olsak da millet olarak çok daha fazla çalışmamız gerekiyor, zaten gözüküyor. Çok anlatmaya gerek yok. Biraz süreyi yakalamaya çalışıyorum, hızlandım o yüzden. Bitirmeden önce yine sektörden birkaç gelişmeden bahsedeceğim. Burada Stable Diffusion tarafına bir girelim. Stable Diffusion artık lokalize kurarak kendi bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Burada tabii donanım gücünüz, işte üretim hızınızı direkt olarak etkiliyor. Kötü donanımı daha geç cevap alıyorsunuz gibi. Bu teknoloji birçok kişiye göre Midjourney, DALL-E ve Imagen gibi rakiplerinden bir adım önde. Benim şahsi fikrim ise Stable Diffusion'ın fersahlarca önde olduğu yönünde. İkinci madde Bing, ChatGPT ile fark yaratmaya çalışıyor. Orada bir geliştirme yapıyorlar. Larry Page'in de Bard diye bir ürünü var biliyorsunuz. Ancak burada çanların Larry Page ve Google için çaldığı aşikar. Bir adım geride kaldıklarını düşünüyorum. Son olarak da yapay zeka tarafında görsellerin satın alınmasına müsaade etmeyen bir Shutterstock firması var. Biliyorsunuz Shutterstock en popüler stok firmalarından birisi. Artık yapay zeka ile üretilen işte Stable Diffusion çıktılarını satamıyoruz orada. Bu da beraberinde aslında şahsen son demlerini yaşadığını düşündüğüm bir sektörün son çırpınışları olarak görüyorum. Çünkü bu önüne geçilebilir bir şey değil bence. Yine bu slaytın altında benden ve bana ulaşabileceğiniz bilgilerden bahsettim. Zaten ismim unique bir isim olduğu için Vatanay diye arattığınızda direkt karşınıza ben çıkacağım. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok burada. Burada kaynakçam var. Bu sunum için aslında birçok makaleden ve araştırmadan faydalandım. Bu onların bir kısmı. Bir kısmı kendi içerisinde de kaynakçası var. Onları paylaşmak istemedim. Girdiğinizde göreceksiniz zaten. Ancak fark etmişsinizdir ki sunum içerisinde bol bol görseller var. Burada da sağda da bir tane mevcut. Bu görsellerin hiçbiri yapay zekayla yani Midjourney, DALL-E veya Stable Diffusion'la hazırlanmadı. Hepsi Eric Joyner tarafından onun Robots and Donuts isimli yağlı boya sergisinden alıntı. Online serginin linki de burada 8. Linkte mevcut. Oradan erişebilirsiniz.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorular varsa sorular tabından alabilirim. Cevaplamaktan keyif alacağım. Teşekkür ederim herkese.